Türkiye genelinde dört bin altı yüz yirmi yedi yol kontrol noktasında da görev yapar. Suriye görev gücü alanında da görev yapar. Afganistan'da da Libya'da da görev yapar. Sahil Güvenlik Teşkilatımız dünyanın en kıymetli ama belki de en hareketli kıyılarında Karadeniz, Marmara, Ege ve Akdeniz'de bu koskoca görev sahasında gece gündüz uyumadan kaçakçı da kovalar, onun da havacılık birimleri, dronları, keşif uçakları vardır. yüz beş adet yeni kontrol botu siparişi verilmiş. Yerli tersanelerde üretimleri devam etmektedir. Denizlerimizin her santimetre karesini izleme imkanı veren S G R S radar sistemi kurulum çalışmaları devam etmektedir. Merak etmeyin, nasıl sınırlarımızı muhafaza ediyorsak deniz sınırlarımızı da sahil güvenliklerimizdeki Leventlerimizle birlikte Allah'ın izniyle ülkemizin her tarafında koruyup kollayacak, gözetleyecek sistemlerimizi kurduk, kurmaya devam ediyoruz. Ve bu teşkilatın Leventleri gündüz oturmaz, gece uyumaz, Batı'nın katı kalpli ülkelerinin çırılçıplak, elleri kelepçeli halde kış günü acımasızca soğuk suya bıraktığı göçmeni de kurtarır. Denizi kirletenleri de yakalar, hiç erinmez, Libya'ya kadar uyuşturucu kaçakçısının da peşine gider. Türkiye on beş Temmuz'da pek çok kurumumuzda yara almıştır. Emniyet teşkilatında neredeyse ara kademe amir kalmayacak hale gelmiştir. Keza jandarmasında, sahil güvenlik teşkilatında, diğer kurumlarında da aynı ihanete uğramıştır. Ama işte bu köklü kurumlar, her biri iki asra yaklaşan tecrübeler, kıymetli Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle, milletin onlara güveniyle, tıpkı yiğit düştüğü yerden kalkar misali millete hizmette en küçük bir aksamaya fırsat vermeden yeniden dimdik ayağa kalkmışlardır. Jandarma teşkilatımızın profesyonellik oranı iki bin on yedide yüzde elli dokuzdu. Bugün işte sizlerle beraber, Foça'dan gönderdiğimiz kahramanlarımızla beraber yüzde seksen dörde çıkmış durumdadır. Aynı şekilde Sahil Güvenlik Komutanlığımızda ise iki bin on altıdaki yüzde yetmiş bir seviyesinden Allah'a hamdolsun ki bugün Sahil Güvenlik Komutanlığımız profesyonelliğe tam anlamıyla kavuşmuş, yüzde yüz hedefine ulaşmıştır.
Emniyet, jandarma ve sahil güvenlik teşkilatlarımızda çok yüksek bir entegrasyon sağlanmıştır. Korucularımızla omuz omuza operasyon yapıyoruz. Birileri rahatsız olsa da, birileri burun kıvırsa da bugün P K K'nın yurt içindeki silahlı eleman sayısı üç yüzün altına düşmüştür. Merak etmeyin. Şimdi kafalarını kış süslenmesinden çıkardılar. Teker teker hadlerini bildireceğiz. Ve bu yıl onlara tarihinin en ağır bedelini ödettireceğiz. Allah'ın izniyle bu ülkenin kim huzurunu bozmaya çalışırsa, bu ülkenin kim birliğini ve beraberliğini bozmaya çalışırsa, bu ülkenin önünde, bu ülkenin ve bu milletin kim zenginleşmesini engellemeye çalışırsa, kim çocuklarımızın huzur içerisinde okula gitmesini, kim insanımızın sabahleyin Bismillahirrahmanirrahim derken dükkanını, esnaf dükkanını açmaya çalışmasına göz koyarsa, alimallah bu evlatlarımızla beraber onlara haddini bildirmek, onları dün yapanları hangi hale getirdiysek bugün aynı hale getirmek bizim namus borcumuzdur.